Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ülkelerin ismini göstereceğiz. Ay, altında ne var? Kumanda varmış. Evet. Evet, ülkelerin ülkeler burada olduğunu göreceksiniz. Açamadım bir türlü. Eh. Açamadım bir türlü. Açtım. Açtım. Keşke böyle asmak bir şey olsaydı. Keşke elimle tut. Evet. En kolaydan en zora gideceğiz. En zora gideceğiz. En zor. En zor en zora gidince bile ülkeleri unutacağım. Tamam mı? Evet. Çok kolaydan başlıyoruz. Evet. Bu ülkemiz ne arkadaşlar? Türkiye. Türkiye'nin neresinde yaşıyoruz? Burada. İstanbul'dayız yani. Evet arkadaşlar. Şimdi de bu ülkeyi soruyorum. Bu ülke ne arkadaşlar? Suriye arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi de Suriye'nin yanındakini soralım. Irak. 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 Şimdi bu hangi ülke? Rusya. Hmm. Bu hangi ülke? Bu ülkeyi bilmeyenler bu saçma sapan bir ülke görünce Moğolistan bu. Kazakistan da olabilir. Aa, Kazakistan bu. Yok. Heh, Kazakistan bu. Bu Moğolistan, bu Kazakistan. İkisini sordum. Şimdi bu Suudi Arabistan. Evet bu. Ve yanındakini de soruyorum arkadaşlar. Ay. Bu ikisini soruyorum arkadaşlar. Mesela ikisini göster. Ben kamerayla göstereceğim arkadaşlar. Ermenistan ve Azerbaycan. Ve bir dakika. Ay ne oldu? Evet şimdi bu ikisini soruyorum. Ay bu bu ikisini soruyor. Bu ikisini soruyor. Ya ne yaptım ben? Şöyle yaparsam eğer.
بطبيعة الحال بطبيعة الحلال.
Ne oluyor? Böyle yakalaş yap. Saçma sapan şeyler yapıyorum da. Evet, şimdi bu ikisini sordum. Fas ve Fas ve Cezayir. Bu ve bu. Tunus ve Fas'ın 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 kar ismi, ben bunu ismini bilmem ben. Fas, Fas'ın şey. Anlamadım. Şimdi şimdi or şimdi kolaya geldik. Şimdi kolay. Şimdi kolay. Bu hangi ülke? Bu ikisini soruyorum. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi söylüyorum. Amerika, Kanada. Arkadaşlar bir müsait değil. Amerika ve Kanada. Amerika ve Kanada. Evet, şimdi bu. Bu üç. Üç. Şu. Üçünü soruyorum arkadaşlar. Üçünü.
الوطن الملك والصحراء المغربية.
Kore, Japonya ve Çin.
القصة اللي وقعت لي دابا، أنا اللي وقع لي كنت بارك وجا عندي واحد السيد عندي في كازا، جا عندي واحد الصديق ديالي ما عارف باقي ما مجوج، قال لي شنو؟
Evet. Bu iki ülkeyi göster.
قال لي انت باقي مجوج؟ قلت له باقي. قال لي ودي ما اش كتسنى؟
Bu Senegal, bu da Armenia.
قال لي المهم، قال لي كاينه واحد السيدة لا بغيتيها من الدوار عندنا، قال لي توكل على الله.
Bilmediğim ülkeleri Farsça, Arapça söylüyorum arkadaşlar.
أنا قلت له صافي واخا. المهم غدي ان شاء الله ديت مع وجدت راسي قالت وداك الشيء، وديت معايا شي بركة، مشيت أنا وياه في الكار.
Bilmiyorsunuz benim Arapça olduğumu. <laughs> Bu
ايوا اللي عيطوا لهذوك الناس، قال لهم راه غادي نجيبوا واحد الا بغيتي تزوجيها.
bu ve bunu söylüyorum. Hollanda, Fransa.
حتى هو قال لي، حتى هو داك السيد قال لي جاي يجي قلت البنت قلت البنت صافي مشينا دقينا دخلنا دخلنا داك الشيء ديال داك الشيء اللي خصنا، هذاك الشيء بحال أنا عمري ما شفتهم.
Belçika. Söylemediğim ülkeleri de söylüyorum yani. Bu Uman. Uman mıydı? Oman galiba.
دخلت ريحت في البيت آه شوية في البيت مريح معايا نيت هذاك الصديق ديالي ولد الدوار، حتى هو الدوار ديالو.
Bu da Togo. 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 Şimdi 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 zora geldik. Zor.
قسم الله ما كانش في الأول كان ذاك باه ومو وجداه، بقينا كنهضروا، قال لي كتكون ديال كازا وهادي، بقينا كنهضروا داكشي ديال الزواج.
Zor. Zora geldik. Zor. Hmm, zor bir ülke söyleyeyim. Bu bu iki ülkeyi soruyorum. İlk ülkeyi soruyorum. Bu üç ülkeyi söylüyorum.
شوية قال مرتو، قال لها
Lübnan, Kuveyt ve İspanya.
شاف نهارات مشى بحالها، دخلها في العرس بغيت لا وليدات.
Bu da Portekiz. Şimdi çok zora geldik.
شوف آه شاف شاف المهم هو قال لي،
En şimdi en zora geldik. Aa!
هو قال لبنتو، قال لها الدري اللي باغي يتزوج شوف مزيان، قال لها الا عجبك
En son en sonda iki tane ülke kaldı.
عادي ماشي مشكل.
Bu bu iki ülkeyi soruyorum.
بقات كتشوف فيا واحد اللحظة، بقات كتشوف فيا، قالت ليه قابله.
Ben bu ülkeyi biliyorum arkadaşlar. Bu Mısır.
آه الهضرة، قال لها شوف يا
Bu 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 Estonya, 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 Estonya. Kapat kapat. Depolama alanı gerekli. Arkadaşlar, ben de depolama alanı gerekli. Depolama alanı gerekli çocuklar. Depolama alanı. Depolama.